Eğer ki sakatatlarımızı o gün tüketemiyorsak karaciğeri daha sonra ertesi gün yani yapabiliriz. Yani Kurban Bayramı'ndan şu anda örnek vermek istiyorum. Aynı şekilde yüreğimizi de aynı şekilde böbrek.
Hı hı.
Ama böbrekte bir püf noktası var. Böbreği şöyle yapmak lazım. Bir gün dolapta dinletip dinlendireceğiz. Daha sonra da 4-5 saat soğuk suyun içerisinde kalmalı.
Böbreği. Niçin? İçindeki?
Çünkü böbrek biliyorsunuz şey salgılar hani idralden dolayı o hijyen açısından 4-5 saat kalmalı suyun içerisinde.
Hı hı. Dinlenecek.
Ama diğer sakatatları asla ama asla yıkamıyoruz. Altını çizelim.